Katılım bankalarından murabaha sistemiyle bir araç aldığımızda bunun belli kısmını alıyoruz. Yani %70'ini bankadan, %30'unu biz veriyoruz gibi. Böyle parça şeklinde araba veya ev alınabilir mi? Ayrıca asıl önemli sorum, bir araç aldığımızda banka bize borç bitinceye kadar kasko zorunluluğu getiriyor. Evde de aynı sigorta zorunluluğu var. Kendi tekafül sistemi dedikleri yere yönlendiriyorlar. Kaskoya fetva vermiyorsunuz. Ne yapmalıyız? Başta sözleşmenin fiyatına dahil etmiyorlar. Ayrıca dosya masrafını da sözleşmeye dahil etmiyorlar. Bu konuda ne yapmalıyız diye sormuşlar.
Bu sual çok sıklıkla cevap verdiğimiz suallerden bir tanesi. Katılım bankalarından yani finans kurumlarından ev veya araç almak için izlenilmesi gereken yol nasıl olmalıdır? Öncelikli olarak o malı, metayı, araç olabilir veyahut da işte ev olabilir. Kurum kendi adına almalı ki bunu da vekalet yoluyla size vekalet vererek kendi adına alır ve daha sonradan kendi hissesini size satar. Tabi burada hisse olayı devreye giriyor. Bunun sebebi bildiğim kadarıyla bu gibi kredilendirmelerde %20 veya %30 gibi bir rakamın müşterinin peşin olarak ödemesi gerekiyor. Devletin bu noktada bir icbarı var ki kişi daha sonradan sıkıntıya girmesin diye. O zaman misal üzerinden gidecek olursak 100 liralık bir konut alacaksınız. Bunun 30 lirasını siz vereceksiniz. Geri kalanı ise kurum verecektir. Bu şu demektir: %30'unu siz asaleten kendi adınıza alıyorsunuz. Geri kalan %70 hisseyi de kurum adına vekaleten almış oluyorsunuz. Peki bir mülkte bu şekilde bir ortaklık caiz midir ki bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. Yani bir evde veya bir arabada veya bir herhangi bir emtiada kişiler ortak olarak o mala sahip olabilirler. Veya ortak oldukları malı bir başkasına satabilirler. Veya ortak oldukları malda hisselerini ortağına veya da ortağının dışındaki bir başkasına da satabilirler. Yani mutlak mülkiyet neyi gerekli kılıyorsa bir mülkteki hissedeki tasarrufta bu manada kişiye bir serbestlik vermektedir. Peki örnek üzerinden gittiğimizde işte 30'u siz verdiniz, 70'i kurum verdi. %30'unu kendi adınıza, %70'ini de kurum adına aldıktan sonra kurumla oturuyorsunuz. İkinci bir pazarlıkla, tabii bunlar daha önceden aslında konuşuluyor. Daha önceden nasıl bir vade yapılacağı konuşuluyor ama bunlar akit tarzında değil. Sadece akit öncesinde işlem nasıl yapılması gerekecek veyahut da bu konuda insanın bütçesi buna ne derece yeterli midir değil midir? Bu konudaki bir konuşma ama akit siz ürünü satın aldıktan sonra başlayacaktır. Evet.
Daha sonradan ürünü satın aldıktan sonra kurumla ortak bir şekilde aldıktan sonra tekrardan kuruma gitmeniz. Ki bu önemli çünkü bazı noktalarda öncesinden sizlerden almış oldukları imzalardan dolayı sizi kuruma çağırmayabiliyorlar. Bu konuda hassas değilseniz veyahut da o banka müdürünün bu konudaki hassasiyeti yoksa nasıl olsa resmiyet devreye girmiştir diyerek ikinci bir akit yapma ihtiyacı duymuyorlar ki bu yanlıştır. O yüzden ne olursa olsun ikinci akit yapabilmek adına, yani o mülkü üzerinize alıp da, ki bu kurumun avukatıyla beraber genelde yapılıyor. Üzerinize aldıktan sonra oturup kurumla kurumun hissesini onlardan dini olarak satın almanız gerekir. Çıkarmış oldukları ödeme planına göre. Şimdi burada deniyor ki artı bir takım masraflar alınıyor. Eğer bu artı olarak alınan masraflar işte o yerin o kadar bir bedel edip etmemesine yönelik ekspertiz gibi masraflarsa bunlar olabilir. Bu kişinin şahsından çıkabilecek masraflardır. Ama dosya masrafı namıyla alınan bir takım masraflarsa bunlar doğru değil. Eğer böyle bir bedel almak istiyorsa da kurum ve siz de buna razı geliyorsanız bunu artı olarak değil de fiyata dahil etmek suretiyle yapılabilir. Ki bu biraz da inisiyatifle alakalıdır, yapılabiliyor. Yani işte 10 artı 1 lira değil de 11 liraya ben hissesini aldım gibi. Bu şekilde yaparlar. Burada bir de kardeşimizin sorduğu diğer bir mesele ki önemli bir mesele. Bizler normal sigorta sistemlerine fetva vermez iken ev veyahut da konut alımlarında bu mecburi tutulabiliyor. Bu konuda nasıl bir yol izlememiz gerekir? Eğer bu kısa vadeli ise, yani bir yıl içinde bitecek olan bir ödeme seçeneği varsa burada bunu fiyata dahil etme imkanımız olabilir. Yani sanki banka, o kurum kendisi sigortayı yaptırmış ama fiyatını cebinden verse dahi sizin fiyatınıza dahil etmiş olarak tasavvur etme imkanımız var. Ama tabii bu uzun vadeli bir sistemse, 2, 3 yıl, 4 yıl veya 5 yıllık bir sistemse ki malumunuz sigorta her yıl yenilenir.
Evet.
Her yıl yenilendiği için her yıl ayrı bir fiyat biçilir ki dolayısıyla ikinci ve üçüncü yıllardaki fiyatı normal malın satın bedeline yansıtma imkanımız olmaz.
Yok.
Çünkü burada bir meçhuliyet vardır. Peki bu konuda ne yapılması gerekiyor? Eğer sigortaya yapmaksızın, ki bazı sigortalar devletin mecbur tuttuğu sigortalar, onlardan bahsetmiyoruz. İşte DASK gibi, deprem sigortası vesaire gibi. Yani ilk çünkü alım satımda bunu mecbur tutuyor. Ama bunun haricinde kurum kendini garantiye almak için özellikle araçlarda kaskoyu şart koşuyor.
Bu noktada eğer bunu yaptırmama imkanınız var, yani başka bir malınızı ipotek göstererek bunu yaptırmama durumunuz varsa bu şıkkı tercih etmekte fayda vardır. Ama yok, bunu yaptırmama imkanınız yok. Çünkü başka bir malınızı ipotek gösterme durumunuz yok veya o mal size lazımdır. Başka şekilde onu kullanacaksınız. Çünkü malumunuz ipotek gösterdiğiniz ürünü bir daha satma imkanınız olmayacaktır. O zaman bu noktada müsamahalı davranılabiliyor. Bunun sebebi fıkıh kitaplarında birçok mesele vardır ki maksut olarak her ne kadar caiz olmasa da, yani direkt o işlem yapılacak olsa buna fetva verilmese de maksudun yanında tebaiyet yoluyla uygulanmasına fetva verilebiliyor. Yani bu şu demektir. Bir insanın yalın bir kasko yaptırmasına yönelik fetva sorması durumunda buna fetva verilmese de ama başka bir gaye, işte ürün alacaksınız, ev alacaksınız veya bir emtia alacaksınız. Bunun oluşabilmesi için bu tali olarak size diretiliyor ise, ki bu mesele de aslında içtihadi bir meseledir. Yani kasko meselesi hakkında kat'i bir nasın olduğu bir mesele değildir. Fukahanın bakış açılarıyla alakalı olan bir meseledir. Evet, biz cami olarak belki buna fetva vermiyoruz ama fetva veren kurumlar da vardır. O ki burada da amaç değildir bu. Asıl sizin amacınız o ürüne sahip olmak ve bunu murabaha sistemiyle malik olmaktır. Ama bunu da yanında diretiliyor ise, yanında şart koşuluyor ise amaç olmamaktan dolayı tebaiyet yoluyla, yani asıl gaye bu olmamasından dolayı bu konuda biraz daha müsamahalı davranılabiliyor ki bizim fetva kurulu da bu noktada eğer başka alternatif kişi için yok ise, başka bir imkan yoksa ve karşı taraf illaki bunu şart koşuyor ise böylesi bir durumda caiz olabileceğinden bahsediliyor. Tekafül sistemi İslami finans kurumlarının İslami sigortacılık adı altında çıkarmış oldukları bir sistemdir. Bununla alakalı aslında bizim başka soru cevaplarımız vardı, konuşmalarımız vardı. Biz bu konuda da ciddi anlamda problem olduğunu, diğer sigortacılık sisteminden maalesef pek farklı olmadığını, ciddi problemlerin olduğunu hatta yetkili kişilerle de yaptığımız görüşmelerde dillendirmiş idik. Ama o ki bu mecburi bir durumdur. Sizin elinizden kaynaklı bir durum değildir. Yani sizin için asıl gaye de o ürünü almaktır. Asıl gaye sigorta değildir. O zaman biraz önce de ifade ettiğimiz gibi müsamahalı davranılarak bu noktada fetva verilmiştir.
Evet hocam. Bir diğer sorumuzda da aslında bu katılım bankalarında bile araç aldığınız zaman erken ödeme, mesela kapatma yaptığınızda erken ödediğiniz için bir ceza uyguluyorlar. O da yeni bir şey herhalde, uygulama. Onu tekrar ödemek o da sıkıntılı duruma sokuyor mu bizi hocam?
Şöyle, Bu konuyu hatta birkaç hafta önce yine bir üst düzey yetkili bir, yani o kurumlarda çalışan üst düzey yetkili biriyle görüştüğümüzde, yani bu çok tuhaf bir şey. Bir adam borcu var. Borcunu zamanında ödemesi erdemliliktir.
Evet.
Zamanından önce ödemesi ise daha büyük bir erdemliliktir.
Doğru.
Ve bu kişi size zamanından önce ödemesi durumunda bir indirim talebinde bulunmuyor. Belki teşekkür de beklemiyor ama en azından ceza namıyla kesmiş olduğunuz bu insanı rencide ediyor. Çünkü bu konuda birçok soru gelmişti. İfadeler ise şöyle oldu. Araç konutlarında bu böyle değil. Yani araç kredilerinde bu böyle değil. Yani araç kredilerinde erken borcunuzu kapatmanız, yani erken derken bütün borcun tamamını erken kapatmaktan bahsedilmiyor. Öyle olduğu zaman zaten onda bir ceza uygulamıyorlar. Hatta bir indirime gidiyorlar. Onun da fıkhi olarak daha ve taaccel diye tabir ettiğimiz ayrı bir meselesi var.
Evet.
Ama işte diyelim ki ayın 20'sinde ödemeniz gerekirken senedinizi ayın 1'inde ödediğiniz zaman bu eğer araçta ise, araç kredisinde ise bunda bir indirim uyguluyorlar. Herhangi bir cezaya muhatap tutmuyorlar. Ama eğer bu bir konut kredisi ise bu mortgage sistemi diye bir sistemden bahsediliyor ve konut kredileri de bu sisteme dahil olduğu için burada mecburiyetten dolayı bir ceza kesme durumu söz konusudur deniyor. Yani bizim elimizde olan bir şey değil. Ama biz bu cezayı yine müşterimize yansıtmıyoruz. İndirim uygulayarak o ceza oranı ile indirim oranı eşdeğer olmuş oluyor ve kişi ödemiş olduğu borç rakamı aynı olacak. Yani örneğin siz 5 lira mı ödemeniz gerekiyordu? Erken ödediğinizden dolayı işte bir ceza kestiler size, işte diyelim ki 5 lira 10 lira bir ceza verdiler ama 5 lira 10 lira o miktarda bir indirim yapıyorlar. Neticede hem ceza alıyorlar hem indirim uyguluyorlar ve böylece sizin ödeyeceğiniz rakam yine ödemeniz gereken rakamdan fazla olmuyor.
Eşleştiriyorlar.
Bu şekilde bir yol izliyorlar. O da mecburiyetten kaynaklı olduğunu söylüyorlar. Tabii burada biraz tuhaf, şöyle bir tuhaf. Tabii bu daha da fazla idarecilerle alakalı. Yani o ki bu kurumlar legal kurumlardır, illegal kurum değildir. Niye biz bu kurumları faizli bankaların sistemleriyle eşdeğer tutalım? Niye bu kurumları faizli bankaların kuralları doğrultusunda kurallaştırmaya çalışalım? Bunların tüzükleri ayrı olsun. Bu konuda onlar müstakil olsunlar. Ayrı bir tüzüğe tabi olsunlar ki bu imkan nispetince bunu dillendirmek lazım. Belli yerlere bu konuyu taşımak lazım. Çünkü onlar da kendilerince diyor ki ya bu bizim elimizde olan bir şey değil ama biz öyle veya böyle bunu müşterimize yansıtmıyoruz ifadelerini kullanıyorlar. Aslında sizin bahsettiğiniz bu ceza meselesi de bu kabilden. Ama şunu bilmiyoruz, yani erken ödediğinizden dolayı ceza kesip de onu size yansıtmaları ve indirim de yapmamaları.
Yani şöyle bir şey gördüm. Yani yakın tarihte işte bir finans kurumundan almış olduğu araç kredisini kapattı. Kapattıktan sonra tekrar hesabından işte 300-400 lira gibi bir ceza şeyi kesildi gibi.
Şöyle oluyor ama onu erken kapattığından dolayı bir indirim yapıldı.
Hı hı.
<clears throat> O indirim miktarı da ceza olarak yansıtıldı.
Hı.
Genelde böyle olur. Yani neticede o kişinin cebinden
İşte o tekrardan bir daha alınıyor ya hocam, o sıkıntı olur mu?
işte o konuda resmiyetle alakalıdır.
Evet.
Yani bizim elimizde olan bir şey değildir diyorlar. Tekrar alınsa da aslında iptidada yapılan indirim de zaten problemlidir. Çünkü siz borcunuzu erken kapattığınızdan dolayı size yapılan indirim, yani zamanı gelmemiş bir borçtan dolayı yapılan indirim fıkıh dilinde da ve taaccel meselesiyle irtibatlandırılır ki bu Hanefi mezhebine göre caiz değildir. Bu konuda biz hilaful cins, yani başka bir para birimiyle yapılabileceğini söylüyoruz.
Başka para birimiyle
Burada da sizin 10 lira borcunuz vardı. Erken ödediğinizden dolayı bunu işte 9,5 lira olarak alıyorlar. Ama size sonradan hemen bir artı bir 5 kuruş daha koyarak yine tekrardan onu 10'a tamamlıyorlar. Sizin cebinizden çıkan aynı rakam olmuş oluyor.
Aynı miktar.